İşte sizlere Esrarengiz Kasabanın en korkunç 3 bölümü. Sonuna kadar izleyin ve bu bölümler konusunda bana katılıyor musunuz yorumlara yazın. Ayrıca bana destek vermek isterseniz şu anda videoyu durdurup bir beğeni atmanız yeterli olacaktır. Onun dışında hadi başlayalım. Üçüncü sırada ürkütücü atmosferi ve kasvetli olay örgüsüyle öne çıkan Scary-oke bölümü yer alıyor. Bölüm gece yarısı gizem kulübesinin derin sessizliğiyle açılır. Tüm esrarengiz kasaba derin uykudayken yalnızca Stan amca ayaktadır. Karşısında tam 30 yılını harcayarak inşa ettiği gizemli makine durmaktadır. Henüz ne iş aradığını öğrenemeyiz. Ancak Stan'in onu tüm kasabadan gizlemeyi başardığını biliyoruz. Makineyi çalıştırdığı anda içinden yayılan yoğun mavi bir ışık tüm esrarengiz kasabayı adeta yutar. Aynı anda ortaya çıkan güçlü enerji dalgaları iki hükümet ajanının radarına takılır. Ajanlar 30 yıldır böyle bir ölçümle karşılaşmadıkları için şaşkına döner. Tabi olaylar bu şekilde gitmeyecekti. Kaynağı tespit eden ikili ertesi gün kasabaya gitmeye karar verir. Saatler sonra Stan'in alarmı çalar. Artık sabah olmuştu. Günün heyecanı Gizem Kulübesi'nin büyük yeniden açılış duyurusuyla başlar. Stan sadece kapıları yeniden açmakta kalmaz. Aynı zamanda o gece düzenleyeceği görkemli bir after party'den bahseder. İçinde bir huzur vardır. Her şey nihayet istediği gibi gitmektedir. Fakat bu mutluluk yanıltıcı olabilir. Çünkü Stan'in dengeli giden dünyası çok geçmeden alt üst olacaktır. Dipper, Stan amcadan daha önce ödünç aldığı günlüğü geri istedi. Stan kitabı gönülsüzce olsa da verdi. Dipper ise onu kapar kapmaz odasına koştu. Yaz mevsimi yaralanmıştı. Fakat Dipper hala esrarengiz kasabanın ardındaki büyük gizemleri çözememişti. Bu durum onu adeta huzursuz ediyordu. Artık araştırmalarını erteleyemezdi. Tam o sırada daha önce Stan'in malikanesinden yayılan enerjiyi tespit eden iki hükümet ajanı gizem kulübesinin önünde belirdi. Suze onları fark ederek durumu Stan'e bildirdi. Stan ne için geldiklerini çoktan kavramıştı. Dükkanı apar topar kapatıp normalmiş gibi davranmaya çalıştı. Ajanlar kendilerini tanıttı. Stan onları başına sağmak istese de içeri girip inceleme yaptılar. Ne kadar uğraşsalar da herhangi bir iz bulamadılar. Bu konuşmaları gizlice dinleyen Dipper onların kasabanın gizemlerini araştırdığını duyunca heyecanlandı. Hemen işbirliği teklif etti ve paranormal olaylara dair elinde kanıtlar bulunduğunu anlattı. Ancak ajanların vakti yoktu. Dipper'ı dinlemek yerine yalnızca kart vizitlerini verip oradan ayrıldılar. Stan ise tüm bu büyü ve gizem işlerini saçmalık olarak gördüğünü açıkça dile getirdi. Gün sona ererken Gizem Kulübesi'ndeki after party için misafirler birer birer toplanmaya başlamıştı. Stan her şey yolunda göründüğünü sanıyordu ama hikayenin karanlık tonu tam olarak başlamamıştı. Dipper, Wendy ile birlikte afiş asarken içini döker. Stan amcaya kızgındır. Çünkü ajanların verdiği kartı elinden almıştı. Wendy, kartın Stan'in odasında saklı olabileceğini söyleyerek onu aramaya ikna eder.
O sırada after party için gizem kulübesi kalabalıklaşmaya başlamıştı. Stan girişte paraları toplar. Ardından Dipper ve Wendy'yi aramaya çıkar. Fakat ortada yokturlar. Oysa ikili çoktan Stan'in odasına gelip kartı bulmuştur. Dipper heyecanla ajanları arar ve günlüğü göstermek istediğini söyler. Onlar da gelmeyi kabul eder. Ancak Stan telefona müdahale edip konuşmayı yarıda bıraktırır. Bu durum Stan ile Dipper arasında sert bir tartışmaya dönüşüyor. Dipper cezaya çarptırılır fakat bu onu durdurmaz. Ajanlar kısa süre sonra gizem kulübesine geri döner. Dipper onlara günlüğünü gösterse de ikna edemez. Çaresizce bir sayfa açıp yüksek sesle okumaya başlar. Ne yazık ki yanlış sayfayı seçmiştir. Yerin altı sarsılır, çatlaklardan önce tek bir zombi, ardından onlarcası yükselir. Dipper ve ajanlar direnmeye çalışır fakat zombiler ağır basar ve finalde ajanlar düşer. Dipper zor da olsa kaçıp partiye haber vermeye koşar. Ancak salona vardığında herkes dağılmıştır. Geriye yalnızca Mabel, Soos ve kendisi kalmıştı. Daha da kötüsü zombilerin onların peşinden içeri doluşmasıydı ve ilk kurban Soos olur. Isırılır, bedeni yeşile döner, gözleri devrilir. Dipper ve Mabel dehşete kapılıp oradan hemen kaçarlar. Ellerinden geldiğince savaşsalar da zombiler etkilenmez ve adım adım yaklaşır. Çaresizce gizem kulübesine sığınıp kapıları ve pencereleri barikatlarlar. Fakat zombiler yavaş yavaş içeriye girmeye başlamıştı. İşte tam o anda Dipper ısırılmak üzereyken Stan amca yetişir, onu kurtarır. Mabel ve Dipper ise üst kata kaçarken Stan zombileri tutar. Çatı katında buluştuklarında umutsuzluk hakimdir. Stan sonunda gerçeği itiraf eder. Büyü gerçekten de vardır. Sadece onları korumak için inkar etmiştir. Dipper yeniden günlüğü açar ama çözüm bulamaz. Ta ki üzerine siyah ışık vurduğunda gizlenmiş satırlar ortaya çıkana dek. Yazılanlara göre zombilerin zayıf noktası kafataslarının üçlü bir uyumla parçalanabilmesidir. Kurtuluşlarının tek yolu buydu. Üçü birlikte çatıya çıkar, hep bir ağızdan şarkı söylerler. Sesleri zombilerin kafataslarını parçalar, istila son bulur ve bölüm böylece sona erer. Her ne kadar sonraki iki bölüm kadar kasvetli olmasa da özellikle ikinci yarısındaki yoğun gerilimle bu listeye girmeyi kesinlikle hak etti. Bir sonraki bölüm öncekinden çok daha karanlık. Esrarengiz Kasaba'nın ikinci en karanlık bölümü Into the Bunker ismine sahip. Bu bölüm oldukça sıradan başlıyor. Dipper ve Wendy bir korku filmi izlerken Wendy'nin eski sevgililerinden biri ona mesaj atıyor. Wendy'den hoşlanan Dipper hala onunla görüşüp görüşmediğini soruyor. Wendy ise tabii ki hayır der. Dipper aslında ona açılmayı düşünse de korkuyor ve cesaret edemiyordu. Bunun yerine onu kız kardeşiyle birlikte bir maceraya davet eder.
Daha sonra Dipper kız kardeşine ve Soeus'a günlüğe göre yazarın belki de önlerinde durdukları ağacın altına saklanabiliyor olabileceğini söyler. Tam o sırada Wendy geliyor ve Dipper utangaç bir şekilde onu selamlıyor. Mabel ağabeyinin Wendy'den hoşlandığını bildiği için hemen soruyor. Ona açılacak mısın? Dipper ise onunla ilgili duygularını açtığını söylüyor ve konuyu kapatmaya çalışıyor. Onlar konuşurken Wendy ve Soeus ağacı inceler. Wendy kola benzeyen bir dal bulur. Bu dalın bir mekanizma olabileceğini düşünüyor. Dipper da aynı fikirde tabii ki. Wendy dalı çeker, gizli bir sığınak açılır. Hep birlikte merdivenlerden inmeye başlıyorlar. Burası bir nükleer felaket sığınağına benziyor. Sanki yazar bir felaket hazırlanmış. İlk bakışta odada rahatsız edici hiçbir şey yoktu. Ta ki Wendy Esrarengiz Kasaba posterini fark edip kaldırana kadar. Poster kalkınca gizli bir tünel ortaya çıkıyor. Hepsi birlikte sürünerek geçiyorlar ve başka bir odaya ulaşıyorlar. Burada bir şeylerin tuhaf olduğu hemen hissediliyor. Ardından geldikleri kapak kapanıyor ve oda küçülmeye başlıyor. Dipper aceleyle günlüğü çıkarır, bir çıkış yolu arar. Sonunda kurtulmayı başarıyorlar ama zar zor. Çıkarken Dipper'ın yeleği sıkışıyor, Mabel geri dönüp almak istiyor ve o sırada Dipper'ın Wendy için yazdığı bir not buluyor. Açıkçası bu durum onu gerçekten heyecanlandırır. Çünkü abisi belki de hayatında ilk defa birine açılıyordu. Ve açıkçası bu mektubu da sevmişti. Ama bilin bakalım ne oldu. Dipper bunu unutmasını ve hiç yaşamamış gibi davranmasını ister. Wendy daha sonra Dipper'a metal bir dolabı kontrol etmesini söylüyor. Ama Mabel'ın başka bir planı var. Dipper'ı dolaba itiyor ve Wendy ile birlikte içeriye kilitliyor. Onlara Dipper duygularını itiraf etmeden çıkamayacaklarını söylüyor. Tabii ki Dipper bu durumu kabul edecek değildi. Ama Wendy bir zinciri çekiyor, bir mekanizma çalışıyor. Ampul yanıyor ve yeni bir kapı açılıyor. Bu kapı harap olmuş bir laboratuvarda ortaya çıkarır. Keşfe çıkarlar, tuhaf bir biçimde kazılmış tüneller görürler. Bunların bir yaratık tarafından kazılmış olduğunu anlıyorlar ve bununla karşılaşmak istemedikleri için geri dönüyorlar. Mabel'dan kapıyı açmasını isterler ama Mabel onların bir canavarla karşılaştıklarına inanmıyor. Yine Dipper'a açılmasını söylüyor. Dipper bunu yapmayacağını söyleyip Wendy'yi alıp koşar ama bu sırada yanlışlıkla yaratığı da uyandırır. Tünellerde koşan yaratık peşlerine düşüyor. Sonunda bir çıkmazın sonuna geliyorlar. Kaçacak yerleri yok. Yaratık yaklaşırken gizemli bir adam ortaya çıkıyor. Yaratıkla dövüşüyor, dilini koparıyor ve onlara kaçacak vakit kazandırıyor. Dipper bu adamın aradıkları yazar olduğuna inanıyor. Ona gerçekten soracak çok sorusu vardı. Ama adam daha önce önemli bir meseleden bahsediyor. Çelikten yapılmış bir kafesten kaçmış bir şekil değiştirici vardı. Bu yüzden Dipper ve Wendy'den yardım ister. Bu sırada Mabel ve Soeus daha önceki odada bekliyor. Mabel bir masada bir not buluyor ve Dipper'ın yaratık konusunda yalan söylemediğini anlıyor. Dipper sonunda günlüğü bu adama veriyor ama adam günlüğü alınca garip davranmaya başlar. Dipper hala çok heyecanlıdır ama sonra Wendy ile birlikte tanıdık bir kutu görüyorlar. Bunun gerçek yazar olmadığının kanıtı olduğunu fark ediyorlar. Dipper günlüğü geri ister ama adam boynunu olağan dışı bir şekilde çevirir ve gerçek kimliğini açıklar. O aslında şekil değiştiricidir.
Ardından gerçek formunu ortaya çıkarıyor. Dipper korkuyor ama Wendy ile birlikte dikkatini dağıtmayı başarıyorlar. Fırsatı yakalayınca ise günlüğü kapıp oradan uzaklaşırlar. Hikaye burada bitmiş değil. Şekil değiştirici peşlerini bırakmaz. Dipper fenerini bir tünele atarak onu kandırıyor ki bu plan gerçekten de işe yarar. Dipper ve Wendy Soos ve Mabel'a ulaşıyor. Onlara olanları anlatıyorlar. Hep birlikte yaratığı durdurmaya karar veriyorlar. Sonraki sahnede Dipper ve Mabel tünelden çıkarak yaratığın dikkatini çeker. Yaratık onları görünce aynı anda hem Dipper hem de Mabel kılığına giriyor ve belki de bu bölümün ya da serinin en korkunç anlarından birine imza atıyorlar. Çünkü bu görüntü gerçekten korkunçtu. Onlar koşup Soos ve Wendy'ye ulaşıyorlar. Bir vanayı çevirerek yaratığı suyla boğmaya çalışırlar ama su gelmez. Sonunda yaratık günlüğü alır. Wendy onu geri almaya çalışır ama o sırada su patlar, her yere basar ve Wendy bayılır. Dipper Wendy'nin düşürdüğü baltayı alıyor ve onu bulmaya gidiyor. Wendy'yi bulduğunda yerde yaralı halde yatıyordu ve Dipper'ın seslenmesine yanıt vermiyordu. Dipper onun yaralanmasına sebep olduğunu düşünür ve gözyaşları içinde ona duygularını itiraf eder. Ama bu gerçek Wendy değildir. Gerçek Wendy aslında arkasında durmaktaydı. Sahte Wendy birden gerçek olanın üzerine atlar. İkisi Dipper'ın önünde dövüşür. İkisi de Dipper'a diğerini baltalamasını söyler. Dipper önce hangisinin gerçek olduğunu anlamaya çalışır. Ama gerçek Wendy kendini belli ediyordu. Dipper baltayı savuruyor, yaratığın karnını yarıyor ve onu hazneye hapsederek tuzağa düşürüyor. Dışarı çıktıklarında Dipper az önce söylediklerini Wendy ile konuşuyor. Wendy ona dürüstlüğünden dolayı teşekkür ediyor ama yaş farkından ötürü sadece arkadaş kalabileceklerini söylüyor ve bölüm böylece bitiyor. Fark ettiğiniz gibi Esrarengiz Kasaba diğer çizgi filmlerin aksine o kadar da korkunç bölümlere sahip değil. O yüzden bu 3 bölüm diğerlerinden bir tık ayrılıyor diyebiliriz. Yine de hiç merak etmeyin. Şimdi anlatacağıma kıyasla öncekiler çok daha rahattı. Esrarengiz Kasaba'nın en ürkütücü bölümü. Evet, Northwest gizeminden bahsediyorum. Öncekiler yavaş bir giriş yaparken bu bölüm doğrudan gergin bir atmosferle başlıyor. Hikaye Northwest ailesinin görkemli malikanesinde başlar. Aile düzenleyecekleri büyük parti için hazırlık telaşındadır. Fakat hazırlıklar sürerken çatal bıçak takımları havaya kalkar. Yer sallanır, doğaüstü bir şeyin varlığı orada hissedilmeye başlar. Bay Northwest ise sanki bu olayı önceden biliyormuş gibi sakin görünür. Ancak kısa süre sonra eşyalar aileye ve hizmetçilere saldırmaya başlar. Ailenin en büyük korkusu bu hayaletin partiyi berbat etmesidir. Yani kendi canlarının derdinde değillerdi. Çaresiz kalan Bay Northwest kimi yardımına çağıracağını gayet iyi bilmektedir. Bu sırada sahne değişir. Dipper televizyon izlerken yayın birden kesiliyor. Tüm kasaba halkı malikanenin önünde toplanmış, yılın en önemli etkinliği sayılan parti için beklemektedir. Fakat bu davet yalnızca özel kişiler içindir. Mabel ve arkadaşları da katılmak ister ancak Dipper onlara Pacifica'nın hiç de hoş bir insan olmadığını hatırlatır. Tam bu konuşma sırasında kapı çalar, gelen bizzat Pacifica'nın ta kendisidir. Malikaneyi saran Hayaletten söz eder ve Dipper'dan yardım ister. Dipper onunla arasındaki husumetten dolayı başlangıçta onu reddediyor. Fakat Mabel yardım edersek partiye davetli olabiliriz diye kulağına fısıldar. Düşünüp taşınan Dipper 3 daveti karşılığında bu durumu kabul eder. Gece olunca Dipper hayaleti yakalamak için malikaneye gelir. Bay Northwest onu karşılar ve kızına uygun kıyafet vermesini söyler. Ardından Pacifica Dipper'ı olayların yaşandığı odaya götürür. Dipper, hayaletlenmenin farklı seviyeleri vardır. Uçan tabaklar en düşük tehlike sınıfına girer. Ama tam bu sırada dedektörü sinyal verir ve onu bir oduncu portresine yönlendirir. Dipper birkaç saniyeliğine gözünü çevirir, geri döndüğünde ise oduncu portrede yoktur. İşte o an işler çığırından çıkar. Kısa sürede duvarlardaki dondurulmuş hayvan kafaları ağızlarından kan akıtmaya başlar. Şömine alevi büyür, hayvanlar hep bir ağızdan kadim günahlar diye bağırır. Bu sıradan bir hayalet değildi. Kan bu kez hem gözlerinden hem de ağızlarından süzülür. Ardından bir iskelet şömineden çıkar ve portredeki oduncunun bedenine bürünür. Yakında bir Northwest olduğunu hisseder ve öfkeye kapılır. Baltasını yerde sürerek Pacifica'yı aramaya başlar. Dipper çareyi kitapta arasa da bulamaz. Hayalet sonunda onlara ulaşır, baltasını Pacifica'ya savurur ama ıskalar. Bu kısa an onlara kaçmak için fırsat tanır. Karanlık koridorlarda koşarken Dipper hala kitapta çözüm aramaktadır. Sonunda hayaletli tabloların gümüş aynada hapsedilebileceğini öğrenir. Şans eseri koridorun sonunda bir ayna vardır. Ama Pacifica ailelerinin halısının kirlenmesinden korktuğu için gitmek istemez. Tartışırlarken yanlışlıkla bir tablonun içine düşerler ve gizli bir odaya girerler. Pacifica bile burayı bilmiyordur. Fakat hayalet bu odanın da farkındadır. Bir kez daha kaçmaya başlarlar. Şans eseri yerde bir gümüş ayna bulan Dipper, hayalet tam Pacifica'ya saldıracakken onu aynanın içinde hapseder. Ama yine de burada her şey bitmiş değildi. Bay ve Bayan Northwest ona teşekkür eder. Dipper hayaleti yok etmeye hazırlanırken hayalet aniden gülmeye başlar. Kaybettin dese de hayalet, Dipper'ın ona kendi gençliğini hatırlattığını söyler ve geçmişini anlatmaya başlar. 150 yıl önce Northwest ailesi kasabaya hizmet ettiklerini iddia ederek bir malikane yaptırmak için oduncuları görevlendirmiştir. Halkı da her yıl büyük bir şölene davet edeceklerine söz vermişlerdir. Yıllar süren emek sonrası malikane tamamlanır ama vakit geldiğinde kapılar açılmaz. Onlar davetli değillerdir. Bu durum kasabalılarda büyük bir hayal kırıklığı yaşatıyor tabii ki. Tam o sırada fırtına kopar, oduncu kapıların açılmasını ister ama heyelan gelir ve onu süpürür. Northwest ailesi içeride eğlenirken oduncu elinde baltayla orada hayatını kaybetmişti. Ölmeden önce şu sözleri söyler hatta. 150 yıl sonra geri döneceğim. Eğer kapılar hala kapalıysa zenginlerin kanı bu topraklara karışacak ve bu sözle birlikte lanet başlamış olur. Asıl korkunç olan Northwest ailesinin bunun olacağını biliyor olmasıdır. Kapıları açmak yerine Dipper'ı kullanmışlardır. Bu gerçeği öğrenen Dipper öfkeye kapılır ancak Bay Northwest onu umursamaz ama Pacifica suçluluk duyar ve ailesinin onu buna zorladığını söyler ki ardından da hemen susturuluyor.
Dipper güvenini yitirerek malikaneden ayrılır ama ne kadar öfkeli olursa olsun kategori 10 seviyesindeki bir hayaleti serbest bırakmak ona pek yakışmayacaktı. Hayalet onu ikna etmeye çalışır. Dipper kabul etmez. Bunun üzerine hayalet son bir kez ağaçları görmek istiyorum der. Dipper bunu kabul eder ama aynayı kaldırır kaldırmaz hayalet kendini serbest bırakır. Malikaneye geri döndüğünde her şeyi meşeye dönüştürmeye başlar. Parti misafirleri bile ağaçlaşır. Duvarlardaki hayvan başları canlanır, herkesi korkuya boğar. Dipper geri döndüğünde malikane tam anlamıyla cehenneme dönüşmüştür. Bu felaketi sonlandırmanın tek yolu Northwest'in kapıları açmasıdır. Pacifica'yı arar ve bulduğunda onun üzgün olduğunu fark eder. Bu odanın ailesinin karanlık sırlarını saklamak için gizlediğini söyler. Dipper ona ailesinin yolundan gitmek zorunda olmadığını anlatır. Onu ikna eder. Birlikte salona geldiklerinde herkes ağaç olmuştur. Dipper hayaleti durdurmayı denese de başarısız olur. Ardından tek çare Pacifica'dır. Ne yapması gerektiğini biliyordu. Tüm kapılar açılmalıydı. Ailesi onu engellemeye çalışır. Neredeyse başarılı da olurlar ama Pacifica pes etmez. Kolu çeker, kapılar açılır. Lanet artık sona ermişti. Herkes normale döner, hayalet huzura kavuşur. Bu videomuz da burada noktalanıyor. Hayvan başlarının canlanıp kadim günahlar diye haykırdığı sahne belki de serinin en ürkütücü anlarından birisi. Atmosfer baştan sona kasvetlidir. Oduncunun trajik ölümü ve insanların ağaca dönüşmesi de oldukça rahatsız edici ayrıntılardı. Peki siz bu video hakkında neler düşünüyorsunuz? Bir sonraki içerik hangisi olmalı? Yorumlara yazın. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.